Merhabalar. Bu videomuzda Philips saç kesme makinesinin kutu açılımını yapacağız. Modelimiz Philips saç kesme makinesi beş bin serisi H C elli altı otuz modeli. Ee, bakalım içinden ne tür malzemeler çıkıyor. Çantası falan var mı? İşte kaç tane tarağı var? Bunları değerlendireceğiz sizlerle beraber. Umarım şimdiden faydalı olur. Eğer videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ve halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Her zaman olduğu gibi sözü fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler.
Evet değerli izleyenler, Philips saç kesme makinesi yıkanabilme özelliği var. beş bin serisinin H C elli altı otuz modeli değerli izleyenler. Evet, bir açalım bakalım nasıl bir şey bizi karşılayacak. Şöyle şuradan çıkaralım. Yani sanırım şöyle olması lazım. Evet, çektim. Şöyle bir parça çıktı. Şuradan da başka bir şey yok. Sanırım bu çantası. Bir bakalım öncelikle. Evet, şöyle geniş, güzel bir çanta. Evet, burada broşürler var her zaman olduğu gibi aynı zamanda. Evet. Şurada saç kesme makinemiz sanırım. Şöyle bir makinemiz var. Şu anda batarya olmadığı için çalışmıyor. Dolu değil yani. Şöyle bir bakalım. Evet. Adaptör kablosu. Sanırım bunlar da başlıkları. Şöyle bir başlığımız var. Şöyle bir başlığımız var. Gayet büyük, kocaman bir başlık. on altı yirmi sekiz milim diyor değerli izleyenler. Bunda bir ölçü belirtmemiş. Yazmıyor. Ve bir temizleme fırçamız var.
Evet, şöyle sanırım burada bir şey var. Koruma bandı var değerli izleyenler. Şimdi değerli izleyenler, şurada bir bölme var. Uzatma mesafesi. Şöyle yapıyoruz. Bakın şu kısım uzuyor. Uzadı. Şunu şöyle şuradan şöyle yapıyoruz. Çıkardık. Koruyucu kağıdımızı çıkartıyoruz. Şöyle. Şunu tekrardan yerine takalım. Değerli izleyenler, bunu takarken şöyle şuradan bastırıyoruz. Şu yukarıdan bastırıp şöyle yapıyoruz. Ve oldu. Şu ayar yeri tarakların boyunu ayarlıyor. Şöyle değerli izleyenler, şu anda makinemiz hazır. Fakat bunu şarja koyacağız. Şu ölçü olarak işte kaç milim olacağı, bu aynı zamanda uzuyor buradan. Bu sefer bunu böyle saçınızı kullanarak yapabilirsiniz değerli izleyenler. Tarakları çıkarmak için de şöyle bastırarak çıkartabilirsiniz. Evet, koruma bandımız bu zaten. Burada gene suyu nasıl tutacağınızı gösteriyor. Şarjımızı yaptık. Şöyle çalıştıralım. Evet, çalışıyor değerli izleyenler. Ürün böyle bir şey.
Yıkama işlemini de şöyle yapıyoruz. Bunu çıkarıyoruz buradan ve yıkayabilirsiniz. Bu da sıfır yapıyor büyük ihtimal. Sıra ürünümüzü çantasına koymaya geldi. Şöyle. Şunları da koyalım. Her şeyi aldım. Umarım faydalı olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.